Sen yeni alışkanlıklar kazanmaya çalışan dostum. yirmi bir gün boyunca bu dediklerimi yap, inanamayacaksın. Şimdi bu yirmi bir gün sayısı bir yerlerden tanıdık geliyor. bin dokuz yüz ellilerde plastik cerrah olan Maxwell bir kitap yazıyor. Bu kitap zamanında yok satmış, güzel de bilgiler içeriyor. Ancak içeriği aktarılırken zaman içerisinde şöyle bir mit ortaya çıkıyor. Yeni bir davranışa uyum sağlamak en az yirmi bir gün sürer. Sonra biraz daha güncel bilimi karıştırınca bu sefer de karşıma altmış altı gün çıkıyor. Şimdi bu bilgiler harika ancak unutmamalıyız ki herkes kendine özel. Bu senin için yirmi bir gün de olabilir, altmış altı günde. Olay bu süreyi elinden gelen şekilde gönlün rahat ve mümkün olduğunca istikrarlı götürmen.
Ta ki geriye dönüp baktığında kendinle gurur duyana kadar.
Ha bir de bir günü kaçırdığında süreç mahvolmayacak. O yüzden mutlu devam et, kendi ritmini bul ve öpüyorum. Evet kızım, yirmi bir gündür meditasyon yapıyorum her sabah. <laughs> Yani yirmi ikinci gün artık otomatik kalkıp yapacağım, o derece yani. <laughs>